Ben Elvis Riboldi.
Aa, lütfen beni ısırma Bay Vampir. Dur gecenin yaratığı. Seni pişman edeceğim. Hı? Hı? Vampirler! Oo, yeni komşularım birer vampir.
Ben Elvis Riboldi ve Komşularım Vampir Ailesi.
Vampirler! Vampirler! Aa! Onlar gerçek!
Onu okula gitmeye hiç bu kadar istekli görmedim.
Sence sonunda sorumlu bir çocuk mu oluyor?
Vampirler! Buradalar!
Ne? Size kaba bir çocuğun beni geçmesi için para ödemiyorum. Yakalayın onu, sizi işe yaramazlar.
Vampirler! İşimiz bitti!
Hey, dikkatli ol.
Bizim için geliyorlar! Vampirler! Kaçıp saklanın! Her şey alt üst olacak! Vampirler buradalar, yanımızdaki evde yaşıyorlar.
Gerçekten mi Elvis? Geçen hafta şekil değiştiren uzaylı sebzeler vardı.
Ama bu sefer gerçek. Hepsi burada çizgi romanımda.
Dinleyin millet. Anlaşılan sınıfa yeni bir öğrenci geliyor. Sanki sayımız çok azmış gibi. Soluk renkli tuhaf giysileri var. Ve ailesi Transilvanya'dan yeni taşınmış. Bence hepiniz acayipsiniz. Size çok iyi uyum sağlayacaktır. Herkes Kopernika'ya merhaba desin.
Ne? Hadi ama onlardan biri. O bir gece yaratığı. O yeni komşumuz.
Ben de memnun oldum komşu.
O çok güzel.
Boris! Giren Boris! Tehlikedesin! Boris! Ay aksi, bir uçak yapmalıydım.
Dikkatli ol Boris. Kopernika senin peşinde. İmza en iyi dostun Elvis.
Herkes seni görebiliyor Elvis. Şşş. Unut gitsin dostum, bunu konuştuk ya. Vampir diye bir şey yok.
Ne gördüğümü biliyorum. Onu ifşa edeceğim ve siz bana inanacaksınız. Şunu izle.
Merhaba Kopernika. Gördün mü?
Ne yani?
Sandviçim sarımsak doluydu. Vampirler hiç sevmez.
Aa, çok normal. Nefesin berbat kokuyor. Tamam dinle. Onlar vampirse nasıl gün ışığında dışarı çıkabiliyorlar? Ha?
İyi bir soru. Aa, merhaba Duman.
Yani?
Bu hiçbir şeyi kanıtlamaz. Hadi hadi vampirce bir şeyler yapın. Aa. Aa. Güneş kremi tabii ya. Bir tane daha. Çok güçlü güneş kremi. İşte bu yüzden dışarı çıkabiliyorlar.
Çok saçma davranıyorsun. Etrafa bir bak, odam berbat kokuyor.
Bu kendini savunma. Şunu dinle. Vampirler davet edilmedikleri sürece evinize giremezler.
Elvis tatlım, aşağı gelsene. Elvis, bunlar komşularımız, vampir ailesi. Onları yemeğe davet
Ne yaptın?
Ne yazık ki yemeği nazikçe reddetmeliyiz. Çok katı bir diyet uyguluyoruz da.
Sorun ne Elvis? Önce davet edilmeden geleceğimizi mi sandın?
Ne kadar terbiyeli bir kız.
Sen ne yaptın anne? Hepimizi tehlikeye attın.
Ne? Elvis! Bazen biraz tuhaf olabiliyor.
Uzak durun yeraltı canavarı.
Ne?
Burada dişinize göre bir şey yok gecenin kötü yaratıkları. İninize dönün sizi sivri dişli yaratıklar.
Elvis, sana ne oldu böyle? Lütfen gitmeyin.
Kopernika bana kütüphanesini göstereceğini söyledi. İzin verir misiniz?
Bana nasıl baktıklarını gördün mü? Evet, aynen böyleydi.
Elvis Riboldi, hemen gidip komşularımızdan özür dile.
Ama anne.
Siz merak etmeyin Bayan Riboldi, ben onunla giderim.
Ama bak bak.
Okuma alışkanlıklarını değiştirmen gerekiyor. Şimdi derin bir nefes al ve özür dile hemen.
Evet. Yine mi sen?
Gördün mü, havada süzülüyor.
Hı?
Tamam, bunu geri alıyorum.
Ne istiyorsun?
Evet, ben demek istedim ki yaşanan o şeyden hiçbir şey hatırlamıyorum. Bana ne oldu bilmiyorum.
Her şey için çok üzgün olduğumuzu söylüyor, tamam mı? Hoşçakalın.
Yansımaları yok. Onlar gerçekten vampirler.
Ben de tüm gün onu diyordum ya.
Demek oluyor ki Boris
tehlikede ve ben Elvis Riboldi. Onlarla savaşmaya hazırım. Hayır, çok fazla sarımsak var, yakıyor.
Tüm bu kazıkları nereden buldun?
Evden.
Elvis!
Siz çocuklar burada ne yapıyorsunuz böyle?
Sen git Boris'i bul. Ben onlarla ilgilenirim.
Kazıkların öyle kullanılması gerektiğine emin misin?
Bilmiyorum, çizgi romanımda o kısmı okumadım. Ay. Fırla Emma, fırla! Ben gecenin yaratıklarını hallederim.
Bekle sevgili kocam. Kendinizi yormaya gerek yok bak.
Haklısın hayatım. O gerçekten çok kötü.
Dostum, sanırım her şey buraya kadar.
Oh.
Evde güneş kremi kullanmıyorsunuz öyle mi? Güle güle canavar komşular.
Dur Elvis, dur!
Ha, Boris buradasın.
Anne, baba, bu çocuk bir canavar, size demiştim.
Ne? Hayır değilim. Ben canavar avcısıyım. Asıl canavar sizsiniz.
Ah sevgili çocuğum. Kötü alışkanlıklarımız geride kaldı. Kimseyi ısırmıyoruz. Yani artık ısırmıyoruz.
Siz ısırmıyor musunuz?
Tabii ki hayır.
Biz sadece iyi komşular olmak istiyoruz.
Hı hı.
Sadece vampiriz diye kötü insanlar olduğumuz anlamına gelmiyor.
Ama bana kötü kötü bakıyordun.
Çünkü biz geldiğimizden beri bizi gözetleyip duruyorsun.
Ah, bu mantıklı. Seni tanımadan yargıladığım için özür dilerim.
Sorun değil.
Hey, neden bir korku filmi çekmiyoruz?
Vampirler kamerada görülemezler Elvis.
Aa, doğru. O şeyi bir daha yapar mısın? Son bir kez.
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
O gerçekten çok yetenekli.
Ve bunu da yapabilirim.
Vay canına.